Bizim burada yapmak istediğimiz şey aslında e, devlet ve millet arasında bir hani iletişim köprüsü olma vazifemiz dolayısıyla e, doğrudan gençlerimizin devletimizin kurumlarıyla yüz yüze iletişim kurabilecekleri, devletimizin teşvik, hibe, e, yine eğitim, burs programları ile ilgili bilgilenebilecekleri bir platform inşa etmek. Ve burada bu platformu inşa etmiş durumdayız. Burada kırk kurumumuz, devlet kurumumuz gençlerimize kendi kurumlarında ne tür teşvikler sağladıklarını, gençlerimize ne tür imkanlar sağladıklarını sağlayabileceklerini aktarıyorlar. Böylelikle gençlerimiz devletimizin, hükümetimizin nasıl yanlarında olduklarını, geleceğe nasıl daha emin bir şekilde bakabileceklerini görmüş oluyorlar. Bugün içinde bulunduğumuz bir uluslararası pandemi ortamında ki bu anlamda baktığımızda insanlık tarihinde kriz dönemlerinden birinden bahsediyoruz. Devletimiz güçlü bir sosyal devlet mantığıyla toplumun bütün kesimlerinin yanında olduğu gibi gençlerimizin de yanında. Burası, bu platform bunun en somut, en net delilidir. Burada Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonunun nasıl somut bir şekilde hayata geçtiğini bütün gençlerimiz görebilir. Bu devlet teşvikleri tanıtım günleri bütün gençlerimizin katılımına açıktır. Gençlerimizi buraya bekliyoruz, ailelerini buraya bekliyoruz. Burada gerçekten devletimizin nasıl güçlü bir şekilde belli bir plan dahilinde nasıl gençlerimize destek olabildiğini, olduğunu görmelerini talep ediyoruz. Burada bu fuar alanında üç sokağımız var esas itibariyle. Devlet Sokağı'nda kırk kurumumuz doğrudan kurumlarımızın temsilcileriyle, ki ben de gezdim, siz de iştirak ettiniz. Devletimizin kurumlarının temsilcileri orada gençlerimize birebir yüz yüze neler yaptıklarını, ne tür teşvikler verdiklerini, hibeler verdiklerini, ne tür imkanlar sağladıklarını, burs ve eğitim gibi bunları anlatıyorlar. Birçok kurumumuz gerçekten büyük bir gurur kaynağı bu milletimiz için, devletimiz için. Bu devlet sokağında gençlerimiz bunları görebiliyorlar. Diğer taraftan eğlence sokağımız var. Orada kurumlarımızın simülasyon yapabildikleri, doğrudan gençlerimize çeşitli yine aygıtların simülatif, simülatif tecrübelerini aktarabildikleri bir sokak, bir platform niteliğinde. Diğer taraftan bir de tecrübe sokağımız var. Orada da yine devlet teşviklerinden yararlanmış, devletin sunduğu imkanlardan faydalanarak başarılı işler ortaya koymuş, başarılı girişimlerde bulunmuş gençlerimiz genç kardeşlerine, diğer genç arkadaşlarına nasıl bunları başardıklarını, nasıl kendilerinin de bunu başarabileceklerini doğrudan birebir anlatıyorlar. Bu işi tecrübe etmiş olan insanlar tecrübe sokağında gençlerle bu paylaşımı sağlıyorlar. Biz arkadaşlarımızla böyle bir platform oluştururken yine Cumhurbaşkanımızın sık sık vurguladığı üzere en iyi iletişimin, en e, sahici olan iletişimin yüz yüze olduğu, yüz yüze iletişim e, olduğunu olan inançla e, bunu e, gerçekleştirdik. E, çünkü gerçekten e, son yirmi yılda e, Türkiye çok e, güçlü, itibarlı bir bölgesel güç oldu. Aynı zamanda çok önemli bir e, küresel e, aktöre e, dönüşme gayreti içerisinde ülkemiz, Türkiye'miz Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve e, bunu yaparken tabii ki e, önümüzdeki dönemde de bugün de dayandığı en önemli toplum kesimi gençlerimiz. Yani gençlerimiz e, iki bin yirmi üçte de, iki bin elli üç vizyonunda da, iki bin yetmiş bir vizyonumuzda da bizim ayrılmaz parçamız bu toplumun, bu ülkenin, geleceğimizin teminatı. O yüzden bu platform gençlerimizin platformu. Birebir yüz yüze bir şekilde devletimizin kurumları burada doğrudan e, yaptıklarımızı e, anlatacak e, ve böylelikle de gençlerimizin daha çok hem ülkemizin geleceği hem kendi e, yine e, hayatları açısından nitelikli, güzel işler yapmalarına katkıda e, bulunacak. Biz gençlerimizin katılımı dolayısıyla da bu kadar e, yoğun teveccühü dolayısıyla da çok mutluyuz. E, o nedenle de e, bütün e, kurumlarımıza e, teşekkür ediyoruz.
Yeni bir dönem diyebilir miyiz?
Şimdi esas itibariyle devletimiz e, başından itibaren, yani Cumhurbaşkanımızın çünkü e, sürekli olarak e, vurguladığı üzere, yani ne olursa olsun devletimizin kurumları e, esneklik e, açısından, hız açısından, e, yine efektiflik açısından özel sektörle yarışmalı vizyonuna uygun bir şekilde başından itibaren bu aslında e, işler yapılıyor. Bugün burada yaptığımız şey esas itibariyle bütün e, kurumlarımızı bir araya getirmek ve onları gençlerimizle buluşturmak ve bu yapılanları birebir gençlerimizin Hem bir arada görmelerini hem de doğrudan kurumlardan bununla ilgili bilgilenmelerini e, sağlamak. Bu açıdan mutluyuz. Cumhurbaşkanımız e, iki bin on sekiz yılında e, işte e, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine anayasa değişikliğiyle beraber geçmemizi e, temin ederken esas itibariyle tam da bu vizyonu e, hayata geçirmek istedi. E, hızlı bir şekilde kurumlarımız e, koordineli bir şekilde e, projelerini hayata geçirebiliyorlar. Gençlerimiz büyük bir merakla, tecessüsle, e, ben de bu sürecin nasıl parçası olabilirim yaklaşımıyla e, birebir e, birçok e, kurum temsilcisiyle diyalogda bulunabiliyorlar. Artık eski e, Türkiye yok, eski Türkiye'nin bürokrasisi de yok. E, burada birçok kurumun e, başkanını görebilirsiniz, birçok kurumun e, genel müdürünü görebilirsiniz, birçok kurumun e, üst düzey yöneticilerini görebilirsiniz. Gençlerle çok e, güzel diyaloglar e, kurduklarını ve onlara e, yaptıklarını anlattıklarını görebilirsiniz. Bu Cumhurbaşkanımızın vizyonunda e, inşa edilen Türkiye'nin somut e, resmidir, remzidir.